Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda en iyi Mystic Caster Harmonie ile karşınızdayız. Neden bence en iyi ve neden bu karaktere ihtiyacınız var? Eğer sizde varsa neden geliştirmeniz lazım? Bugün bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi Mystic Caster'ların bence genel olarak sorunu, evet saldırılarını biriktirebiliyorlar. Bu arada Mystic Caster'ı bilmeyenler için çok kısaca açıklayayım. Arkadaşlar Mystic Caster'lar şurada gördüğünüz saldırı güçlere kadar hasarlarını biriktirerek vurabiliyorlar. Yani saldırabileceği bir düşman yoksa üç defaya kadar bu saldırısını biriktirip aynı anda üç seferlik güçle vurabiliyor. Bu bayağı işe yarayan bir özellik. Ama şöyle bir durum var. Genelde saldırmak isteyeceğiniz hedefi seçmiyorsunuz. Yani karşınıza mesela dandik bir yaratık geldiği zaman da üç tane saldırıyı tek seferde yapabiliyor bu karakterler. Mesela kurtlara, köpeklere bile üç tane saldırı boşa gidebiliyor. O yüzden Ebenholz'da da altı yıldız olan karakterde de ben bende olmasına rağmen Mystic Caster olduğu için hiç geliştirmemiştim. Ama Harmonie'de bu durum farklı. Şimdi Harmonie'nin modülüne geçmeden önce arkadaşlar Talent'ından bahsedeyim size. Talent'ı blokladığı karakterlere, pardon, daha doğrusu bloklanan karakterlere yüzde on yedi daha fazla vurmasını sağlıyor. Şimdi bu şu demek, bin yüz altmış bir hasarımız yüzde on yedi artıyor. Yani tahmin olarak bin dört yüz atak gücümüz varmış gibi vuruyoruz. Hani belki bin üç yüz civarı da olabilir. Tam matematiğini yapamadım şimdi. Ama üç tane saldırı var. Yani bu bin dört yüzü üç kere vuracaksınız. Bu zaten tek başına yüksek bir hasar. Ve arkadaşlar Harmonie'yi en güçlü olan, yapacak olan özelliği ikinci yeteneği. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bunu açtığınız zaman arkadaşlar Harmonie bloklanmamış karakterlere saldırmıyor. Yani saldırısını biriktirebiliyor karşısında düşman olsa bile. Ve o sırada önündeki düşmanları yavaşlatıyor ve onlara sürekli hasar vuruyor. Yani saldırmadığı sırada da hasar vurmaya devam ediyor. Rakibi yavaşlatıyor. Ve ondan sonra en çok işinize yarayacak kısma geliyoruz. Diyelim ki öldürmek istediğiniz bir düşman var ya da özel olarak nişan almanız gereken bir düşman var. Herkeste Project Red, Gavial ya da Texas Altair gibi böyle hızlı deploy edilebilen karakterler var. Bu karakterlerden birini Harmonie'nin menzilinde o düşmanın üstüne atarsanız, şimdi sizin karakteriniz düşmanı blokladığı için Harmonie o karakteri nişan alacak, bütün saldırılarını bırakacak. Üstüne o karakter bloklu olduğu için Harmonie'nin talentıyla beraber devasa bir hasar verebileceksiniz. Bunu bosslara karşı yapabilirsiniz, öldüremediğiniz güçlü moblara karşı yapabilirsiniz. Ya da uz-, hani yok etmek istediğiniz uzun menzilli birisi vardır mesela, ona karşı yapabilirsiniz. Ama hepsine karşı ani bir hasar sizin seçerek vermenizi sağlıyor. Yani karakteriniz kendi kafasına göre rastgele birisinde hasara harcamıyor. Onun yerine siz rakibi seçebiliyorsunuz. Bu adama vur diyebiliyorsunuz bu yetenek sayesinde. Bence bu çok büyük bir avantaj. Yani doğru kullanılması gerekiyor. Yani rastgele bir takım kurayım, hiçbir şey yapmadan bundan yararlanayım derseniz biraz zor olabilir. Ama doğru bir şekilde kullanırsanız Bossları, güçlü yaratıkları kesmek için bence en iyi Mystic Caster Harmonie olacaktır. Çünkü Ebenholz'da bile mesela çoğu zaman video görmüşsünüzdür. Hani bosslara tek atan videolar vesaire yapıyorlar. Yani iyi ama şöyle bir şey var. O videoyu yapmak için işte adam bütün mobları öldürüyor ya da Ebenholz'u hiç kimsenin olmadığı bir yere koyması gerekiyor. Bu arada adamın ismini yanlış söylüyor olabilirim her seferinde ama büyük ihtimal anlamışsınızdır. Harmonie'de ise böyle bir dert yok. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Bunun üstüne Harmonie'nin modülü bu durumu çok daha güçlendiriyor. Bakın modülünü göstereyim size. Birinci olarak dört tane saldırı biriktirebiliyorsunuz. İkinci olarak arkadaşlar modülü daha üst seviyelere getirdiğiniz zaman seviye iki, seviye üç gibi Talent'ın etkisi artıyor. Yüzde kaça kadar artıyordu hatırlamıyorum. Yüzde yirmi beş olabilir. Ama mesela yüzde yirmi beş olduğunu düşünün. bin yüz altmış birin yüzde yirmi beşi yani büyük ihtimal bin beş yüze getirse ya da yanlış hesapladığımız için yine bin dört yüz mü diyelim? bin dört yüz diyelim gene. Sonra dört kere çarpın bunu. Öyle bir hasarı Ars damage olarak anında rakibe vuracaksınız. Yani çoğu boss'u bile yüzde kırk beş canını, yüzde elli canını kaybettirebilecek bir hasar. Bence arkadaşlar yani mutlaka Harmonie'yi bir gözden geçirin derim. Özellikle Harmonie ile beraber mesela Rosmontis'iniz varsa Rosmontis'i kullanırsanız ya da Guard Amiya'yı kullanırsanız Harmonie'nin saldırısını daha da fazla arttırırsanız bu söyleyeceğimiz buff'ların, hasarların hepsi daha da üst seviyeye çıkacak. Yani mesela Amiya'nı, Guard Amiya'nın yeteneğini kullandınız diyelim. Harmonie'nin atağı bin üç yüz civarına geliyor zaten tek başına. Üstüne Rosmontis kullanırsanız Rosmontis de caster'ları buffladığı için ya rastgele bir caster bufflıyor da Harmonie'yi kullandığınız zaman Harmonie'yi bufflayacak sonuçta. bin dört yüz oradan, üstüne yüzde on yedi buradan, üstüne dört tane saldırı, yani karşıda ne olursa olsun devasa bir hasar vurabiliyorsunuz. Bence bu da Harmonie'yi oyundaki en iyi Mystic Caster yapıyor. Sizin görüşleriniz neler? Ya da bence şu karakter daha iyi dediğiniz bir karakter var mı? Yoksa bana katılıyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.